Evet sayın seyirciler, bugün büyük çabalarımızla Konak Halı Saha tesislerimize değerli sanatçımız Bayram Güneş'i getirmekle mutluluk ve gurur duyuyoruz. Hoş geldiniz Bayram Bey. Bayram Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız efendim?
Çok iyiyim efendim, sağ olun.
Evet, bu akşam bize hangi parçalar takdim edeceksiniz?
Efendim bu soğuk kar gününde size çok sıcak parçalar hazırladım. Bu kar gününde sizlere işinizi ısıtmaya karar verdim efendim. İçinizi ısıtacağım efendim.
Teşekkür ederim Bayram Bey. Evet. Şimdi parçalara girebiliriz Sayın Bayram Bey.
Evet. Yine Nisan yağmurunda ıslanacağım. Yine sensiz bulutlarla buluşacağım. Farkında olmadan üşüdüğümü hasret ateşiyle kavrulacağım. Benim böyle feryadımı duymuyor musun?